bir inç merkeziyetsiz, D E X, kripto para borsası, merkezi olmayan diğer borsaları tarayarak en iyi fiyatı bulmanızı sağlayan bir platformdur. Bu kripto para borsası, Aralık iki bin yirmide yönetim tokeni, Governance Token, olarak hem E R C yirmi hem de B S C altyapısı ile çift tabanlı şekilde bir I N C H tokeni piyasaya sürmüştür. Bir I N C H kazanabilmek için bir inç'in likidite platformuna likidite sağlanması gerekmektedir. Bir I N C H likidite protokolü, Mooniswap formüllerini kullanarak arbitraj karı elde etmenizi sağlayan bir platformdur. Bir I N C'nin avantajı nedir? Bir I N C H tokenleri Ethereum akıllı sözleşmeleri kullanılarak oluşturulmuştur. Bir I N C H, kripto para sahiplerine platform üzerinde yönetişim imtiyazı sağlamaktadır. Merkezi olmayan özerk bir topluluk tarafından yönetilen bir inç merkeziyetsiz, D E X, kripto para borsası, tamamen merkeziyetsizleşmeyi başaran nadir platformlardan biridir. Decentralized Exchange tanımının kısaltılmış hali olan D E X, merkezi olmayan borsaları ifade etmektedir. Bu tip borsalar, kripto para işlemlerinin taraflar arasında güvenle gerçekleşmesini sağlar. Merkeziyetsiz borsalarda güvenliği sağlayan ve denetleme yapan banka, devlet ya da finans kurumu gibi üçüncü taraflar yoktur. Güvenliği ve denetimi sağlamak için blockchain ya da dağıtık defter teknolojisi, D L T, kullanılmaktadır. Bir I N C H token'in tüm bir inç Network protokollerini yönetmek için kullanılması ve defi alanındaki yönetimi yeni bir düzeye taşıması amaçlanmıştır. DeFi hızla gelişen bir alan olsa da çoğu yönetişim modeli, gelişen pazara yanıt vermek için protokol değişikliklerini hızlı bir şekilde benimsemek üzere tasarlanmamıştır. bir inç Network, bunu düzeltmek için merkezi olmayan özerk organizasyon, D A O, modeli kapsamında, belirli protokol ayarları için şeffaf, kullanıcı dostu ve verimli bir şekilde oy kullanımına olanak tanıyan anlık yönetim, Instant Governance sistemini benimsemiştir. Anlık yönetim, topluluğun herhangi bir giriş engeli olmadan belirli protokol ayarlarına katılabileceği, yararlanabileceği ve oy verebileceği yeni bir yönetim türüdür. Anında yönetim sisteminde her kullanıcının oyu önemlidir. Bir I N C H tokeni, bir inç yönetişim toplama protokolü ve bir inç likidite protokolü yönetişim modüllerinden başlayarak, bir inç Network içindeki tüm mevcut ve gelecekteki protokollerde kullanılacaktır. Toplama yönetimi modülü, bir I N C H token stake edenlerin, bir inç toplama sözleşmesinde split surplus ayarlarına oy vermesini sağlamaktadır. Staking ya da stake etmek olarak kullanılan terim, kripto paraların belirli bir süre boyunca harcanmadan ve transfer edilmeden cüzdanda tutulması işlemidir. Bu kavram Proof of Stake, P O S, mekanizması ile birlikte kripto paralarda kullanılmaya başlanmıştır. Kripto para zincirlerinin operasyonlarını desteklemek amacıyla yapılan staking sonucunda, belirli oranlarda ödül kripto para kazanılmaktadır.
Staking, çok miktarda işlem gücünün boşa harcanmasının önüne geçtiği gibi dolaşımda olan kripto para miktarını sınırlayarak arz-talep dengesini de sağlamaktadır. Bir inç madenciliği nasıl yapılır? Bir inç madenciliği yapılmayan bir kripto para türüdür. Tüm bir inç, merkeziyetsiz bir inç borsası tarafından üretilmektedir. Toplamda bir milyar beş yüz milyon adet bir I N C H üretilecektir. Şu anda piyasada bulunan bir inç adedi yüz altmış yedi, beş yüz seksen altı, iki yüz altmış yedidir. Belirli aralıklarla piyasaya bir inç arzı yapmaya devam etmektedir.